Merhaba arkadaşlar. Katı cismin döndürmesinde bir taktik var. Eğer bu taktiği bilirseniz böyle basit döndürmelerde de farklı döndürmelerde de hiçbir problem yaşamayacaksınız. Bir soru tipi hariç, onu da dersin en sonunda sakladım. Peki taktik nedir? Bak şimdi taktik şu. Sana mesela bu üçgen tabelayı AC etrafında 360 derece ya da şu boyadığım turuncular etrafında 360 derece ya da başka bir derece. O da fark etmez. Döndür dediği zaman senin yapacağın iş, kimin etrafında döndürüyorsan onu şöyle bir boya. Çünkü sen kalkıp bu şeklin her şeyinin boyalıya göre simetrisini alacaksın arkadaşlar. Bu kadar. Yani BC'nin turuncuya göre simetrisi şuraya geçti diyeceksin. Üçlük. AC'nin turuncuya göre simetrisi buraya geçti diyeceksin ki Pisagor yaparsanız bu da beşlik. Sonra herkes bunu bu şekilde döndürdüğünü anlasın diye, yani şu kaleminin hareketini algılasın diye buraya bir çember yapıştırdığın anda şekli döndürmüş oluyorsun ve gördüğünüz gibi de yüksekliği 4 birim, yarıçapı 3 birim olan bir koni elde etmiş oluyorsun. BC'ye göre döndür dediğinde her şeyin buna göre simetrisini al. 4'ün simetrisini al, aşağı geçecektir. Şuradaki hipotenüsün simetrisini al, bu da buraya geçecektir. Bu şekilde kaleminin döndürdüğünü herkes anlasın diye yapıştır çemberini. İşte gördüğünüz gibi yüksekliği bu sefer 3, yarıçapı 4 olan bir dik koni çıktı. Hipotenüse göre simetri alıyorsan hiç fark etmez, aynı şey. Ceyhan noktasının şuraya göre simetrisini al, BC'yi de almış olacaksındır böylece. AC'yi de bu şekilde simetrisini aldın. Ceyhan bak buraya geçti. Şimdi şu plakayı şöyle döndürdüğünü anlasınlar diye kendine şöyle de bir nedir o çember yaptığın anda iş bitti. Şimdi bu soruyu çözmek istiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü burada şunu görmeniz lazım. Şimdi sen bunu böyle döndürdün ya, Ceyhan'ın simetrisini alırken Ceyhan'dan buraya indiğin dik ne kadarsa o kadar uzatıp durduğunda biliyorsunuz simetri alıyorsunuz. Dolayısıyla sadece ABC üçgeninin şurasını şuraya çıkardım. Çünkü soruyu çözmek için senin dik iki koninin yarıçapını bilmen lazım ya. Yani 3, 4 şu üçgenin buradan inen yüksekliğini bilmen lazım. Bu da öklit demek ama öklit zor olduğu için biliyorsunuz zorsa ne yapıyorduk? Bayağı alandan gidiyorduk. Şu mesela bizim için H, tabi bu soruda kullanacağım için R diyorum. Dik üçgenin alanı ya dik kenarlar çarpımının yarısıdır diyorduk ya da hipotenüs çarpı yükseklik bölü 2'den biz R'yi 12 bölü kaç buluyoruz söyleyin? 5. Sonrası kolay. Yukarıdaki koninin şimdi hacmi geliyor. Yarıçap çıktı. O yüzden taban alanı pi, yarıçapın karesi çarpı yükseklik diyeceğim. Şunu bulmam lazım. Onu da gene arkadaşlar şuradaki öklitten bulursunuz. Ben vaktinizi almıyorum. X diyorum. Sivri olduğu için bir de 3'e bölüyorum. Artı aşağıdakininki geliyor. Onun da taban alanı zaten aynı.
Devam ediyorum. Onun yüksekliği de şurası, yani bizim için burası. Onu da aynı şekilde Öklit'ten bulduğunuzu düşünün. Sivri diye bir de 3'e bölün. İşte sorumuzun cevabı. Döndürmeler biraz gördüğünüz gibi uzun olabiliyor arkadaşlar. Ama en azından taktiği var. Bu taktiği anlamanız benim için bu ders yeterli. Şimdi karşınızda bir dik yamuk var. Bunu çözmeyeceğim. Sadece döndürmeyi anlatacağım. Bir burada döndür, bir de bunun etrafında döndür demiş. Ne yapacaktık? Bunu boyayacaktık. Her şeyin buna göre simetrisini alacaktık. 2'nin simetrisini alıyorum. 5'in simetrisini alıyorum. Şu çizginin simetrisini alıyorum. Herkes döndürsün diye bir de güzel daire ekliyorum. Ne çıktı? Kesik bir koni çıktı. Çözmek istersek şunu şöyle uzatıyorduk hatırlarsanız. Hepsinden tamamını çıkarıyorduk falan dik koni zamanında. Şuna gelelim. Bunun alıyorum. Altının aldım simetrisini şurada bir yerde çıktı. 5'in aldım turuncuya göre simetrisini şurada bir yerde çıktı. Denizli Adana'nınkini de aldım. İşte bu. Sonra herkes döndürdüğümü anlasın diye bir buraya kapak yapıyorum. Görebildiniz mi? Bir de şunu şöyle hayali çap diye düşünüp buraya kapak yapıyorum. Tabi burada şunu görmek lazım. Şöyle kocaman bir silindirin oldu ama bu silindirin şu kısmı, yani dik koni kısmı boş. Dolayısıyla hacmini sorduğunda sen bu koca silindirden şuradaki boşluk dik konisini ne yapacaksın söyle, çıkartacaksın. Devam ediyorum. Şimdi sıra geldi işte o dertli sorulardan birine, paralel kenarı döndür demiş. Neyin etrafında arkadaşlar? Adana Bolu kenarı etrafında 360 derece döndür diyor. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Şu ana kadar yaptıklarımız hep 360 derece. Atıyorum 120 derece döndür derse şöyle yapıyorsunuz. 360 döndürdüğümde bu çıkarsa 120 derecede kaç çıkar diye bir orantı yapıyorsun. Tek bir şekli döndürüyorsan o kadar. Buna geldik. Şimdi döndüreceğiz. Ne yapacaktık? Şunun simetriğini alacaktık. İşte bu. Şunun simetriğini alacaktık. O da şu. Ondan sonra şunun simetriğini alıyorum. Bu. Döndürdüğümü herkes anlasın diye şunu şöyle kapatıyorum. Şunu şöyle kapatıyorum. Kocaman çemberlerimi, yani döndürme hareketimi de buraya yapıştırınca burada şöyle bir şey oluyor. Görebildiniz mi acaba? Bak şu çıkıntıyı kapat. Bir tane silindir var. Hatta yüksekliği 4. Yarıçapı da 1 olan bir silindir. Onun burasında bir koni çıkmış. Burasında da bir boşluk çıkmış. İşte arkadaşlar bu dik koni ile bu boşluk birbirine eş olduğu için sen kalkar bu çıkıntıyı diyeyim buradan söküp şu boşluğa monte edersen sen bayağı bir dik silindir alanı, pardon hacmi hesaplıyorsun demektir. Dediğim gibi onun da yüksekliği 4'tür. Yarıçapı da 1'dir. Dolayısıyla taban alanı pi r kare, yükseklikte 4 olan silindirin hacmi demen soru için yeterlidir. O yüzden işte o boşluklar, çıkıntılar, birini kesip öbür tarafa atmalar falan çok keyifli oluyor döndürmede.
Şimdi şu gördüğünüz soru zaten her yerde görmüşsünüzdür. Boşluk demişken şu ikisine de bir değinelim dedim. Mesela burada arkadaşlar y ekseni etrafında şu plakayı döndür dediği zaman 360 derece bu ekseni boyadım. Şimdi plakanın sol tarafının turuncuya göre simetrisini alıyorum şu. Sağ tarafının turuncuya göre simetrisini de başka bir renkte alalım şu. Şimdi o zaman benim sol tarafı döndürdüğümü anlamaları için şöyle bir halka ve sağ tarafı döndürdüğümü anlamaları için de böyle bir halka yapmam gerekiyor. Yani şimdi ne görüyorsunuz? Kocaman mavi tabanlı bir dik koni, İçeride de küçük mor tabanlı bir dik koni. Tabii plaka böyle olduğu için arkadaşlar şu mor tabanlı dik koni aslında boştur. O yüzden sen mavi koniden şöyle yazayım. O mor koniyi, yani boşluk konisini, mor koniyi ne yapmalısın söyle, çıkartmalısın. Aynı şekilde bak burada da dikdörtgene yaptırtmış aynı hareketi. Mesela denizi etrafında 360 derece döndür diyor. Hemen başla, her şeyin simetrisini bir al. Şu çizginin simetrisi budur. Şu çizginin şudur. Bununki böyle. Şu da geldi şuraya. İnsanlar döndürdüğümüzü anlasın. Hop çektik dairelere. İşte şunlar. Görebildik mi? Heh. Resim işi dersi gibi değil mi? <laughs> Şunu da şöyle, şuna da şöyle. Heh. Plakamız da şu an burada. Herhalde tahmin ettiniz. Kocaman bir silindir. İçeride de bir boşluk silindiri. Büyükten küçüğü çıkartıyoruz. İşini bitiriyoruz. Şimdi geldim o dediğim soruya. Şimdi arkadaşlar bu sorunun <clears throat> durumu şu. <clears throat> Pardon. Şimdi böyle bir metal levha varmış. Bu levha y ekseni etrafında 360 derece döndürülecek. Oluşan cismin hacmi. Şimdi şu ana kadar yaptığımız sorularda hiçbir zaman döndürdüğümüz plakanın üzerinden geçmemişti eksenimiz. İşte böyle üzerinden geçerse çok dikkat edin. Çünkü bu parça döndüğü zaman bu parçanın dönüşünü de içine alır. Anladınız mı acaba dediğimi? Bir daha söylüyorum. Şu dik yamuk y ekseni etrafında döndüğünde bu parça bu parçaya eşit, yani özel durum olarak verildiği için şu DC'nin dönüşünü de içine alır. Dolayısıyla sen aslında bu dik yamuğu döndür istiyor. O zaman sen dik yamuğu döndürürsen oranlardan dolayı bu zaten buraya simetrisi alınmıştır. Sen hemen şunun da şöyle simetrisini, altının da simetrisini şöyle al. Bir de herkes döndürdüğünü anlasın diye halkalarını yapıştır. Bak burada görüyorsunuz şunu döndürdüm. Dolayısıyla ben yine birebir orandan şunu şöyle kapatırsam arkadaşlar bu tamamen dönerken aslında şurada bir boşluk konisi oluşmuş oluyor. Bu ne oldu diyeceksin. Bu da dediğimiz gibi döndü Ama zaten silindirin dönüşünün içinde kaldı. Çok enteresan değil mi? Ondan sonrası kolay. Plan şu. Dik silindirden boşluk konisine atacağım. O zaman şu zaten 60, 90, 30 üçgeni. 30'un karşısı 6, 90'ın karşısı 12. Yani şu parçalar da 6, 6. Şu zaten neydi söyleyin? 6. Şu yine dik üçgenin orta tabanından 3 çıktı. Koninin yüksekliği 3 çıktı. Geliyor. Koca silindirin yarıçapını bulacağım. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3'tür. Yani yarıçap 3 kök 3. Silindirin hacmi pi r kare çarpı yükseklik eksi boşluk konisi pi yarıçap aynı çarpı yükseklik sivri mi sivri, işte sana döndüğünde ulaşacağın cismin hacmi. Demek ki senin dönme eksenin şekli bir şekilde böyle özel olarak parçalıyorsa o zaman döndürmeye dikkat edeceğiz. Çünkü bir bölümü diğer bölümünün dönüşünü yutmuş söyle olabilir. Bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi ekseni boyayıp her şeyin simetrisini almanız yeterli. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.